Güneş.
Anne de nerede?
Ne yiyorsun sen?
Bulamıyorum.
Niçin polen yiyorsun?
Atıyorum bulamıyorum.
Hmm, hasta olmamak için mi yiyorsun sen?
Evet.
Aferin sana, ne kadar da güzel yiyormuş bu kız böyle. Güzel mi? Polen güzel mi?
Evet güzel. Baba nereye gitti?
Nereye gitti baba kızım?
Markete.
Markete mi gitti? Ne alacak mı?
Hayır şey şey.
İşe mi gitti? Bana şaka mı yaptın sen?
Evet.
Baba niye işe gitti?
Baba dondurdu, bize gitti.
Evet, ne kazanacak baba?
Ee, pasta.
Hmm, pasta almak için işe gitti değil mi? Para kazanması lazım.
<laughs>
Ne alacak sana baba o zaman?
Hmm. Hmm.
Cici alacak değil mi anneciğim? Kıya.
Gece.
Dondoş alacak sana.
Dondar.
Evet.
Hava.
Havuza da götürür.
Denizci.
Denize de gidersin.
Ama dedim içine giriyor.
Bir şey olmaz anneciğim.
Ama de, ama dizime giriyor.
Hmm, deniz gözlüğü takarsın sen de. O zaman gözün acımaz.
Acımaz.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Şimdi
Afiyet olsun.
Şimdi çok açacak.
Çöpe atılmaz. Yıkanacak o.